Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınır ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allah'ım, İbrahim aleyhisselama ve onun aline salat ettiğin gibi Muhammed'e ve onun aline salat eyle. İbrahim'e ve onun aline bereket verdiğin gibi Muhammed'e ve onun aline bereket ver. Şüphesiz sen övülmeye layıksın, yüceliğin sahibisin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik, tebarek esmuk ve teala ceddük ve la ilahe ayruk. Seni her türlü eksiklikten tenzih ederim Allah'ım. Sana hamdolsun. İsmin mübarektir, şanın yücedir. Senden başka ilah yoktur. Estağfirullah, el-azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyh. Büyük olan Allah'tan bağışlanma dilerim. Ondan başka ilah yoktur. O, diri ve daim olandır. Ona tövbe ederim. Ey göklerin ve yerin yegane sahibi, her şeyin Rabbi olan Allah'ım! Sana hamd eder, yalnızca sana yönelir ve yalnızca senden yardım dileriz. Rahmetinle bizleri kuşat, günahlarımızı bağışla, kalplerimizi senin zikrinle nurlandır. Ey rahmeti her şeyi kuşatan Allah'ım! Bize dünya ve ahiret mutluluğu ver. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Bizler zayıf kullarız. Sen ise güçlü, izzet ve şeref sahibisin. Senden af ve mağfiret diliyoruz. Ya Rabbel Alemin. Ey yüce Rabbimiz! Yedi kat gökleri ve yeri yaratan, onları en güzel şekilde düzenleyen, her türlü kusurdan ve eksiklikten münezzeh olan Allah'ımız! Sana sonsuz hamd ve senalar olsun. Senin yüce ismini anarak sana yöneliyor ve yalnızca senden yardım diliyoruz. Sen Rahman ve Rahim'sin. Merhametin her şeyi kuşatmıştır. Affedicisin. Bağışlamayı seversin.
Bizleri de bağışla ey Rabbimiz. Allah'ım, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline ve ashabına sonsuz selam ve salat eyle. Onun getirdiği nuru kalplerimize sabit kıl, onun sünnetini hayatımıza rehber eyle. Bizleri onun şefaatine nail olan kullarından eyle. Allah'ım, sana aciz kulların olarak mahzun gönüllerimiz ve dolu gözlerimizle yakarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Kalplerimizi huzur ve imanla doldur. Bizlere dünya ve ahiret saadeti bahşeyle. Senden hayırlı bir ömür, doğru bir yol ve son nefesimize kadar iman üzere yaşamayı niyaz ediyoruz. Ey rızık verenlerin en hayırlısı olan Allah'ım! Bizlere helal ve bereketli rızıklar ihsan eyle. Evlerimize huzur, işlerimize kolaylık, kazançlarımıza bolluk nasip eyle. Borç içinde olan kardeşlerimize ödemelerini kolaylaştır. İhtiyaç sahibi olanlara rahmetinle yardım et. Ya Rab, sıkıntı içinde olanlara sen ferahlık ver, çaresizlik içinde olanlara sen çare ol, zorlukları kolaylaştıran sensin. Kalplerimize ümit ve sabır ihsan eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah! Resulün Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği dualarla sana yakarıyoruz. Onun yüce ahlakıyla ahlaklanmayı, sünnetine sıkı sıkıya bağlanmayı bizlere nasip eyle. Bizleri onun şefaatine nail olan bahtiyar kullarından eyle. Kıyamet gününde onun sancağı altında toplanmayı, Kevser havzundan kana kana içmeyi bizlere lütfet. Allah'ım, bizleri, ailelerimizi ve sevdiklerimizi her türlü kötülükten, musibetten ve şeytanın vesvesesinden muhafaza eyle. Dualarımızı kabul buyur, bizlere selamet, afiyet ve huzur nasip eyle. Ey Rabbimiz! Bizler hata yapan, nefsine yenik düşen aciz kullarınız. Sen ki ey iman eden kullarım, kendi aleyhinize işlediğiniz günahlardan dolayı Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. O gafurdur, rahimdir buyuransın. Bizleri bağışla, günahlarımızı affet. Bizlere tövbe nasip eyle ve tövbelerimizi kabul eyle. Bizi tövbesi kabul edilen bahtiyar kullarından eyle.
Ey hastalara şifa veren Allah'ım! Şifa bekleyen tüm kardeşlerimize Şafi isminle şifa lütfeyle. Hastalıklarını senin izninle gider, acılarını dindir. Kalplerine sabır ve teslimiyet ver. Ey dualara icabet eden Rabbimiz, sevdiklerimizi sağlık ve afiyette daim eyle. Allah'ım, kalplerimizi iman nuruyla aydınlat. Hidayet üzere sabit kıl. Bizleri şeytanın ve nefsimizin şerrinden muhafaza eyle. Doğru yoldan ayırma. Hayır, işler yapmayı, insanlara faydalı olmayı bizlere nasip eyle. Bizlere faydalı ilim, helal kazanç ve hayırlı evlatlar ihsan eyle. Allah'ım, bizlere hakkı hak olarak görüp ona tabi olmayı, batılı batıl olarak görüp ondan sakınmayı nasip eyle. Kalplerimizi takva ile süsle, bizi dosdoğru yoldan ayırma. Şüphesiz sen hidayet edenlerin en hayırlısısın. Ya Rab, bizi sevdiklerinle beraber eyle, bizi sana yaklaştıracak amellerde daim kıl. Ey yüce Rabbimiz, dualarımızda bizlere güç ver. Evlatlarımızı, ailemizi, komşularımızı ve tüm mümin kardeşlerimizi kötülüklerden koru. İffet, ahlak ve sabırda bizleri daim eyle. Evlerimizi huzurla doldur. Kalplerimize karşılıklı sevgi ve merhamet koy. Bizleri dünya ve ahiret nimetlerinden nasiplenenlerden eyle. Ey bağışlayanların en merhametlisi! Günahlarımızı affeyle, hatalarımızı bağışla. Bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz günahlardan bizi arındır. Senin rahmetine muhtacız, bizim acziyetimizi biliyorsun. Affına sığınıyoruz. Bizlere tevbe kapılarını aç. Allah'ım, hasta olan kullarına şifa ver, zorluk çekenlere kolaylık ver, borç içinde kıvrananlara helalinden rızık kapıları aç. Huzursuzluk içinde olanlara gönül rahatlığı bahşet. Mazlumlara yardım et. Hakkı savunanlara güç ve kuvvet ver. Senden başka kimsesi olmayan çaresizlere yardım et. Onların dualarını kabul eyle. Allah'ım, dünya hayatının süslerine aldanmaktan bizleri muhafaza eyle. Kalplerimizi yalnız sana bağla. Bizleri dünya ve ahiret dengesini kurabilen salih kullarından eyle.
Ya Rabbi, çocuklarımızı, nesillerimizi imanla yetiştir. Onlara hayırlı bir ömür, bereketli bir rızık nasip eyle. Allah'ım, bizleri ve ümmeti Muhammed'i fitnelerden, belalardan ve musibetlerden koru. Bizleri ahlakımızla, imanımızla ve sabrımızla öne çıkan kullarından eyle. Dünyanın süsüne ve aldatıcı zevklerine kapılmadan, yalnızca senin rızanı gözetenlerden olmayı bizlere nasip eyle. Ey kıyamet gününün sahibi! Bizleri o büyük günde hesaba çekildiğimizde mahcup olanlardan eyleme. Sağ elimize amel defterimizi almayı, Sırat köprüsünden güvenle geçmeyi nasip eyle. Bizlere cennetin kapılarını aç, cemalini görebilmeyi nasip eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Ey alemlerin Rabbi! Sen ki bana dua edin, size icabet edeyim buyurdun. İşte sana yöneldik. Ellerimizi açtık, yalnızca senden diliyoruz. Dualarımızı kabul et. Bizleri her türlü kötülükten, hastalıktan ve musibetten muhafaza eyle. Ruhlarımızı imanla teslim etmeyi nasip eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik ve kardeşlik nasip eyle. Dünyanın dört bir yanında zulüm altında olan kardeşlerimize yardım eyle. Mazlumlara sen merhamet et, zalimlere fırsat verme. Ya Rabbi, bizlere senin yolunda çalışmayı, senin adını yüceltmeyi nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle, ibadetlerimizi makbul kıl Allah'ım. Yaşadığımız bu dünyada bize huzur, sağlık ve bereket nasip eyle. Ahiret yurdumuzda ise bizleri cennetle mükafatlandır. Cehennemin azabından, kabir azabından ve hesap gününün dehşetinden bizleri koru. Bizlere Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte cennetinde komşu olmayı nasip eyle. Ey Rahman ve Rahim olan Allah! Şu an bu duaya amin diyen tüm kullarının dileklerini, gönüllerindeki hayırlı arzuları kabul eyle. Bu mübarek cuma gününde dualarımızı senin yüce katına ulaştır. Bizlere duaların kabul olduğu o güzel anları lütfet. Bizleri senin rızana ermiş, kurtuluşa eren bahtiyar kullarından eyle. Ey yüce Rabbimiz! Sana açılan ellerimizi boş çevirme. Bizleri affet, bağışla, rahmetinle kuşat.
Son nefesimizde kelime-i şehadet getirmeyi, iman üzere bu dünyadan göçmeyi bizlere nasip eyle. Her türlü hayrı veren, duaları kabul eden ve kullarını seven yüce Rabbimiz. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. As-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Salat ve selam Peygamberimiz Muhammed'e, onun aline ve tüm ashabına olsun. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Senin şanın yücedir Allah'ım. Sana hamd ederim. Senden başka ilah olmadığına şehadet ederim. Senden mağfiret diler ve sana tövbe ederim. Allahümme ecirna minen nar ve edhilnel cennete me'al ebrar. Ya Azizü, Ya Haffar, Ya Rabbel Alemin. Allah'ım, bizi cehennem ateşinden koru. Bizi salih kullarınla birlikte cennetine dahil eyle. Ey Aziz, ey bağışlayan, ey alemlerin Rabbi. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbimiz dualarımızı kabul et. Şüphesiz ki sen hakkıyla işiten ve bilensin. Bize rahmetinle yönel. Şüphesiz ki sen tövbeleri çokça kabul eden ve merhametli olansın. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sübhane rabbike rabbil izzeti amme yesifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin, amin, amin. El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.